Allahu Ekber. Allahu Ekber. Wow. Ata, girersin kara toprağa hazır mısın söyle dostum Rabbim inşallah teala bizleri hazır eylesin Amin. sevgili kardeşlerim büyüğümüze karşı görevimizi yapmaya geldik. Rabbim inşallah Teala kendileriyle beraber savaşta arkadaşlarından bazı şehit ol. İnşallah Teala güzel bir şekilde bu dünyadan göçenlerden eylesin. Amin. Ağlayarak gelmiş olduğumuz bu dünyadan cennetteki yerimizi göre göre güle güle bu dünyadan ayrılanlardan eylesin. Amin. Ölüme karşı insanların iki türlü tavrı varmış. Ölümden kaçanlar, ölüme koşanlar. Mübarekler, gazilerimiz, şehitlerimiz, ölüme koşanlar bizim gibi zayıf <gülüyor> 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 <gülüyor>